Merhaba, Marmara Adası'ndan size sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Yakında Marmara'da bir kanal açılıyor. O kanalda da bu yemekleri sizinle paylaşmak isterim. Zevkle yaparım. Herkese tattırırız. Marmara çok güzel bir ada olduğu için gelenler bu güzelliklerden faydalansın istiyorum. Bugün sizler için çok basit bir poğaça tarifi vermek istiyorum. İsmi de üç iki bir. Ne demek oluyor bu? Şimdi göreceğiz hep beraber. İsminden de anlaşıldığı gibi üç, iki, bir. üç tane nedir? üç tane kabartma tozumuz var burada. Çok basit pastane poğaçaları gibi çocukların sandviç ekmeği gibi yiyebileceği, ister içi peynirli ister sade yapabileceğiniz bir poğaça. Ben bugün sizin için çeşitli peynirlerden bir harç hazırladım. Onunla yapacağım. Bakın iki tane yoğurdumuz, bir tane sıvı yağımız var. Ne oldu? üç kabartma tozu, iki yoğurt, bir tane de sıvı yağ. Yani üç, iki ve bir. Yumurtasız bir poğaça. Şimdi önce iki bardak yoğurdumuzu, su bardağı ölçünüz olsun sizin. Bir bardak sıvı yağımız, üç tane kabartma tozumuz, bir yemek kaşığı kadar yakın tuzumuz içi için ve burada aldığı kadar unumuz var. Gözü kapalı yapabileceğiniz bir poğaça tarifi. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir hamurumuz oldu. Şimdi elimize ceviz büyük, cevizden biraz daha büyük alıyoruz ve şöyle düz bir yerde hamurumuzu açıyoruz.
Bol peynirli içimizden koyuyoruz. Alta gelecek şekilde böyle tepsimize diziyoruz. Poğaçalarımızı hazırladık. Peynir içlerimizi koyduk. Şimdi yumurta sarılarını üstüne sürüyoruz. İçinde yumurta olmadığını size söylemiştim. Susam ve çörek otuyla süslüyoruz. Fırınımız sıcak olacak mutlaka. yüz seksen derecede ayarladık. Fırınımız ısınıyor. Poğaçalarımızı şimdi fırına vereceğiz. Poğaçalarımızı fırınımıza atıyoruz. Sıcak fırında yüz seksen derecede yaklaşık yirmi beş otuz dakika içinde pişecekler. Yumuşacık poğaçalarımız fırından çıktı. Sizin için bir tanesini açıyorum. Bu bol peynirli görüyorsunuz. Yumuşacık poğaçalar çok lezzetli olduğuna eminim. Sizin için tadına bakmak istiyorum. Gerçekten çok lezzetli. Ellerime sağlık diyorum. Sizin de yapmanızı istiyorum. Yorum ve beğenileriniz benim için çok önemli. Size şimdiden teşekkür ediyorum. Bugün Marmara Adası'ndan size hanım elleriyle veda etmek istiyorum. Sevgi ve saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.